Arkadaşlar bugün sizlerle e, yanımda Berkay'la P V P atacağız. E, ilk bölümünde e, oyun bug'a girdi. O yüzden video çöpe gitmesin diye dört dakikalık yaptım. Şimdi ikinci bölümünü çekiyoruz. E, yanlışlıkla bölümün ismini de yanlış yazmışım.
Ben varım arkadaşlar burada, beni hiç söylemeyin.
Yani Berkay var. Unuttuk Berkay'ı. Demedim lan ben. Neyse hadi başlayalım. Dur kulelere çıkalım bir kere. Dur dur. Şurada parkur mu yapsam?
Ya çık şuradan ya.
Ya bir sus. Ben oraya çıkmak istemem belki de. Bak atma ok bak.
Allah şarj azaldı.
Kaç şarjın?
Şarjdan çıktı ya. Azaldı dedim.
Lan düşme ya. Abi oğlum yine bir. Berkay hadi başla.
En yukarı çık. Anlamam ben.
Tamam. Şu parkuru bir türlü yapsam.
Hadi hadi.
Ya of, en aşağıdan yapıyorum ben.
Parkura niye uğraşıyorsun?
Ya en, en aşağı en yukarı çıkmak istemiyordum da neyse. Bak vurursan döverim. Berkay!
Atmayacağım, atmayacağım.
Atma bak, korkuyorum. Berkay vurma.
Sana atmıyorum lan bilerek. Sana atarsam şöyle vururum.
Lan!
Sana atarsam şöyle vururum dedim.
Vur. Bittin oğlum sen.
Ya sen
Lan! Ya yanlış bir kat.
çık yukarı.
Abi ya bir kat üstte çıkacaktım, çıkamadım ya.
Çık yukarı.
Abi.
Ya aşağıdan tekrar.
Dislike yiyeceğim hadi. Başla.
Yukarı.
Ya burada.
Ya oradan ölmezsin. Buradan sen bana vursan ben düşeceğim.
Sen de bana ne?
Yok.
Tamam dur. <laughs> Dur vurma.
Hadi çık.
Tamam. Abi çıkamıyorum ki, parkur yapamıyorum.
Parkurdan çıkma.
Ya iki saat yine mi aşağı ineceğim?
Evet.
Dislike'ın dibine yiyeceğim.
Yemez.
Bu arada arkadaşlar like atın, like like.
Dislike değil. Disi, disi silin.
Like'larınızı bekliyorum.
Disi silin.
Bak bak buraya ok atmış ya. Ayı. Lan! Ay var vallahi küfür yiyeceğim.
<laughs> Oğlum sen bir yukarı çık.
Çıkamıyorum.
Sen yukarı çık, biz videoya <laughs> başlayalım. Al işte ya.
İki dakika oldu.
Wow.
Vurma bak, vururum ki.
Attım. Kendim attım.
Dur vurma.
üç, iki, bir.
Ya dur.
Sen ne sanıyorsun? Gidiyor.
Gerizekalı gibi. Arkadaşlar öbür bölümde demiştim. Belki o da benden daha iyi demiştim. Şurada camlar var ya arkamda. Onların gözüm kamaştı. Biliyorum o kaçacağını.
Kanka bak bir tane ok nereye geldi?
Bir dakika. Aa, durma! Abi aşağı ineceğim ben.
Hayır. İlk önce birisi ölene kadar kulede. En üstte.
Okum biter ki benim.
Ben seni öldürürüm o zaman.
Bir kalbim kaldı.
Akıllı lan bu çocuk. Ya bak.
Vurma.
Öyle bir şey yok.
Vurma.
Oha şu oklara bak.
<laughs> Mal gibi güldüm.
<laughs> Ee, bak yeter ha.
Adam ol lan.
Ne dedin sen bana? Ne dedin?
Seni dedim Berkay.
Ha?
Seni dedim. <laughs>
Aa,
Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Öbür bölümde bak olduğu için bir nokta beş göstermedi.
Bölüm bir yazmış mı? Part bir yazacağına.
Aynen.
Bölüm bir yazmış, o zaman bu da bölüm iki diye sayalım. Lan çık lan yukarı hadi yiyorsa.
Sen çık.
Ben zaten yukarı.
Derelelele. Bekle oğlum bekle. Attığı oklara bak.
Oo bak anca benim yerime gel.
Ben senin yerine geleceğim diye bir şey demedim ki.
O anca oraya çık.
Evet anca buraya çıkarım. Sen de anca oraya çık.
Orada daha rahat vuruyorum.
He ezik.
Kime ezik diyorsun oğlum, bak beni getirtme oraya. Kafanı çıkardığın gibi vururum. Beni getirtme oraya. Beni oraya getirtme.
Gel lan yiyorsa.
Gelmek istemiyorum. Üşeniyorum.
Ya ayıya bak nasıl vuruyorsun duvarın arasında.
Üşeniyorum.
Hack açmış bu arkadaş.
Ya he he. Yok. İyi nişan alıyorum. Lan ar- arkaya düşüyordum.
Dur lan dur, kendi kendine gidiyor dur. Ha tamam.
Lan vuramıyorum lan öyle dedin diye.
Oha lan aşağı düşüyordum.
<laughs> Prolaştım Berkay.
Ha tabii nişan aldım.
Berkay in şuradan ya.
Sana ne? Sana ne? Oha ok bana çarptı geri sekti. Oha nereye geldim? Nereye fırlattım ben?
<laughs>
Çocuk beni arkaya fırlattı. Arkada sayılmaz tamam mı? İki stek okum kaldı.
Oha benim daha üst tek vardı. Ee, bak daha çok okum var.
Oradan vurabilirim seni.
Bak benim tablete.
Oha. Okum biter diyordu.
Abi çok ok kullanıyorum ben.
Ben sanki çok az kazanıyorum.
Evet.
Bana ok lazım.
Geliyorum oğlum oraya. Okum bitene kadar yapayım mı?
Sen mi buraya geldin? Kendine san oğlum. Bakın kaç tane okum var? Allah bak bu kadar okum var. Bir elli birlik bir altmış dört.
Ya çok az. Çok fazla. Öldüm. Öldüm.
Ölmedi ya şansa bak. Ya.
Çünkü shift'e bastım. Tam inerken shift'e bastım Berkay.
Ne alakası var ki shift'e basınca ne oluyor?
E aşağı düşmüyoruz ya, ben o kuleye çıktım ya. O kenara çıktım ya, görmedin mi?
Ha.
Orada shift'e bastım, yoksa düşüyordum. Of. Neye kırıldı?
Nerede <laughs> bilmiyorum ki benim bir şeyim kırılmadı.
Berkay!
Ne?
Pant abi!
Ne?
Ayakkabım kırıldı.
Ben anlamam.
Pardon, ben burada yedek yapmıştım ki.
Ben anlamam. Ya şuna bak.
Önce yapmıştım bak.
Ya! Ya öyle bir şey yok.
Abi eşyalarımı atıyordum, ne yapayım?
Ya hayvan ya öyle bir şey.
Yok. Yok diye bir şey demedik ki Berkay.
Tamam şimdi yok ama bundan sonra.
Senin kırılmadı mı baksana.
Kaç dakika var?
Yok kırılmadı. Daha sekiz dakika daha var. Bunun üçüncü bölümünü de çekeceğim ben.
Aa, benim ayakkabım biraz az kalmış. Verirsin o zaman bana.
Abi ben yanlış yaptım biliyor musun? Bölüm bu iki olması lazım. E, üçüncü bölüm olması lazım. Görkem'le de çekmiştim yani.
Hayır biz o ayrı bak o parttı. Onun ismini düzeltip part bir yaz.
Nasıl düzelteceğimi bilmiyorum.
Bölüm iki part bir.
Bu bölümün ismi Ok Atar. Ok manyağı olduk.
Bana ok verirsin okun bitince.
Hoşt. Git kendin al. Şaka yaptım lan.
Tabii sen beni öldürürsün o ara. Aşağı atlasam öleceğim.
Canın kaç ki? Ölmezsin.
Full.
Abi difficulty açalım ya.
Ya yok abi, ben hiç istemiyorum öyle.
Sonra canımız direktmen çoğalıyor ya.
İşte çoğalsın. Sonra yaratıklar geliyor ama.
Çoğalınca daha zor olmuyor mu? Hatırlıyor musun? E, ta abim sen ben oynadık bunu.
Hı hı.
Ta'yı da bilenler varsa. Oha! Oha dro oha!
Çok iyi ok atıyorum aslında.
Şuna bak. Oh! Ne oldu tablete?
Aslında hack açtım ben. Aslında ben hack açtım he.
Ya of, tamam arkadaşlar.
Sen o yüzden öyle rahatça.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Baksana vurma. Bak bak. Neyse arkadaşlar.
Tam dur dur. Dur öldüreyim ya, dur ya.
Ee, her bölüm böyle oluyor.
Ya dur bak. Önceki bölüm de öyle olmuştu.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Allah.
Aa düzeldi düzeldi. Dur, gidiyor. Abi bitiriyorum burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Lan yanlış yerlere girdim. Aa düzeldi düzeldi.
<laughs> Ya!
Yeah!
Ya bir canım vardı ama, bir canım vardı.
Yeah! Neyse arkadaşlar hadi bay bay, görüşürüz.